E, bu durumda sanatçının Instagram hesabını yine hashtaglerle arttırmamız lazım.
Patron. Bunu görmen lazım.
Bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sözler, aynı gözler. Bir ışık yak, bir yol göster. Bize değişik bir el lazım. Dünya gelme sakın üzerime, kırarım kalbini söylemedi deme. Buralarda sen ne ararsın? Seni kendimden beter yaparım.
Beğenmedin mi patron? Kız olay resmen. Gerçekten beğenmedin.
Durdurma müziği, devam et.
Güneş gitti o başkasının evine, ışığında yok ki kalmadı bize. Bana zaten sen hep atarsın, seni kendim.
Bu kızda acayip bir ışık var.
Yes.
Son on yılda ben böyle bir yıldız görmedim. Bu kızı hemen bulmamız lazım. Baran, ne yap et, bul bu kızı bana.
İnşallah bulabiliriz. Sosyal medyada aratma hesabı var mı diye bulamadım. Son çare videonun altına yorum bırakacağım. Şimdilik tek yol bu. Ama siz hiç merak etmeyin. Bence hemen cevap verecektir. Belli ki yırtmaya çalışıyor bu kız. Baksanıza tonla şarkı yüklemiş.
Oynat bakayım bir kez daha şunu.
Peki tamam.
Günaydın. Çayım tazecik. Kahvaltı yaptınız mı? Buyurun gelin.
Yok bir şey istemem Suzan, sağ ol. Ee, ben seninle konuşmaya geldim. Kız uyuyor mu?
Uyuyor. Kaldırayım hemen.
Yok yok yok. Seninle konuşacağım ben. Gel azıcık dışarı.
E, üstüme bir şey alıp geliyorum. Ne oldu? Hayırdır? Tatsız bir şey yok değil mi?
Yok yok. Sayende epeyce yol aldık Suzan. Gülizar bizlere alışıyor. Allah razı olsun.
Canım et tırnaktan ayrılır mı? Tabii ki öyle olacaktı.
Ayrılıyor sırasında kızım. Bak mesela bunun anası. Kızı sana bırakıp gitmiş. Nasıl oldu o iş?
Onun bir belalısı vardı. Kapısından ayrılmayan, yapışkan bir şey. Pis bir adam. İşte ondan ayıralım diye bir şeyler ayarladık, yurt dışına gönderdik. Orada böyle bakıcılık makıcılık bir iş de bulacaklardı. Ben de bir hikaye Gülizar'ı alıp yanına götürecektim.
Sonra ne haber geldi ne bir ses, hiçbir şey yok. Benim ne kadar düşkün olduğumu biliyor kıza. Emindi tabii iyi bakılacağından. Rahatına geldi zahir.
İnsaniyetli kadınmışsın. Polise falan gitmedin mi? Hani arkasını aramadın mı?
Yok yani ne bileyim öyle şeylerden çok korktum. Giderim soruşturma moruşturma açarlar. Alırlar kızı elimden yetimhaneye falan koyarlar. Sonra annesi kalktı geliyor geliyor. İşte annesi falan gelir diye öyle öyle bekledim. Böyle de büyüdü.
Günaydın.
Günaydın.
Babaanne. Ne oldu ya? Niye bu kadar erken geldin?
Hadi bize gidiyoruz. Provam var. Orada edersin kahvaltını. Hadi üstüne bir şey al da gel.
Soğuk soğuk sıkı bir şeyler giy.
Hayır baba anlamıyorum. Bu kadar pahalı bir şeye ne gerek vardı?
Güzel ama değil mi? Vallahi gelinime yakışır hiç.
Baba, bunu nereden aldıysan götürüp geri veriyorsun. Ben gider daha uygun bir şey alır takarım, tamam mı?
Sen ayrı ben ayrı. Sen ne vereceksen ver. Ben bunu vereceğim. Ben bundan daha aşağı bir şeyle çıkmam bu insanların karşısına ya. Ya ben yıllardır bugünü bekliyorum. Bu kadarcık gururu bana fazla görmeyin lütfen. Ben bunu gelinime gidip göğsümü gere gere takacağım.
Fatoş söyledi. Konuşurlarken duymuş. Lüks bir otelde yapacaklarmış nişanı oğlum. Biz nasıl yaparız? Ne giyeriz oralarda öyle yerlerde? Sonra Candan Hanım da haber yollamış. Benim için Muazzez'le. Öyle ona üst baş bir şeyler diktirelim falan demiş. Ben oğlumun nişanına kız evinin sadaka gibi diktirdiği elbiseyle mi geleceğim? Kendimden bir şeyler giysem beğenmezler, burun kıvırırlar.
Annem, nişan otelde motelde olmayacak. Sen de bizim alacağımız çok güzel bir kıyafetle gideceksin, tamam? Üzülme sen, ben halledeceğim.
Şş, bana bak sen karışma. Duyuyor musun bak sen karışma. Karışma! Aferin sana. Uğraş dur bu işi bozmak için ha. Uğraş. Uğraş hadi bu çocuğu ye bitir. Bitir.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.